Bölünmemiş, parçalanmamış varlıklara bütün denir. Bir bütün iki eş parçaya bölününce parçalardan her birine yarım denir. Bir bütünün içinde iki tane yarım vardır. Hangisi yarımı gösterir? Hangi şeklin yarısı boyanmıştır? Dört eş parçaya bölünmüş bir bütünün parçalarından her birine çeyrek denir. Bir yarım iki çeyrekten oluşur. Bir bütünde iki yarım, dört çeyrek vardır. Şekil kaç eş parçaya ayrılmıştır?
Bir bütün elmadan kaç yarım elma elde edilir? Bir bütün elmadan iki yarım elma elde edilir. Bir bütün iki yarımdır. Bir bütün elmadan kaç çeyrek elma elde edilir? Bir bütünün içinde dört çeyrek vardır. Bir bütün elmadan dört tane çeyrek elma elde edilir. Bir yarım elmadan kaç çeyrek elma elde edilir? Bir yarım iki çeyrekten oluşmuştur. Bir yarım elmadan iki çeyrek elma elde edilir. İki çeyrek elma kaç yarım elma eder? İki çeyrek bir yarıma eşittir. Dört çeyrek elma kaç yarım elma eder? Dört çeyrek elma kaç yarım elma eder? İki çeyrek elma bir yarım elma ise dört çeyrek elma iki yarım elma eder. İki yarım elma kaç bütün elma eder? Bir bütün iki yarımdan oluşur. İki yarım elma bir bütün elma eder. Dört çeyrek elma kaç bütün elma eder? Dört çeyrek elma bir bütün elmaya eşittir. Maymunları sayalım, yarısını bulalım. Dört tane maymun vardır. Dördün yarısı ikidir. Altı tane uğur böceği vardır. Altının yarısı üçtür. Sekizin yarısı dörttür. Onun yarısı beştir. On ikinin yarısı altıdır.
Kurbağaların sayısı dörttür. dördün çeyreği birdir. Fillerin sayısı sekiz ve sekizin çeyreği ikidir. Kuzuların sayısı on iki, on ikinin çeyreği üçtür. Sincaplar on altı tanedir. on altının çeyreği dörttür. dört ananastan kaç yarım ananas elde ederiz? bir ananastan iki yarım, dört ananastan dört çarpı iki, sekiz yarım ananas elde edilir. üç ekmekten kaç yarım ekmek elde ederiz? bir ekmekten iki yarım, üç ekmekten üç çarpı iki, altı yarım ekmek elde edilir. altı portakaldan kaç yarım portakal elde ederiz? bir portakaldan iki yarım, altı portakaldan altı çarpı iki, on iki yarım portakal elde ederiz. on iki çilekten kaç yarım çilek elde ederiz? bir çilekten iki yarım, on iki çilekten yirmi dört yarım çilek elde ederiz. iki ekmekten kaç çeyrek ekmek elde ederiz? bir ekmekten dört çeyrek ekmek, iki ekmekten iki çarpı dört, sekiz çeyrek ekmek elde ederiz. üç karpuzdan kaç çeyrek karpuz elde ederiz?
Bir karpuzdan dört çeyrek, üç karpuzdan üç çarpı dört, on iki çeyrek karpuz elde ederiz. dört nardan kaç çeyrek nar elde ederiz? Bir nardan dört çeyrek, dört nardan dört çarpı dört, on altı çeyrek nar elde ederiz. dört yarım ekmekten kaç bütün ekmek elde ederiz? iki yarım ekmek bir bütün ekmek eder. dört yarım ekmek, dördü ikiye böleriz, iki bütün ekmek elde ederiz. altı yarım pastadan kaç bütün pasta elde ederiz? iki yarım pastadan bir bütün, altı yarım pastadan altı bölü iki, üç bütün pasta elde ederiz. sekiz yarım limondan kaç bütün limon elde ederiz? iki yarım limondan bir bütün, sekiz yarım limondan sekizi ikiye böleriz, dört bütün limon elde ederiz. on yarım soğandan kaç bütün soğan elde ederiz? iki yarım soğan bir bütün soğan eder. on yarım soğan, onu ikiye böleriz, beş bütün soğan eder. dört çeyrek ekmekten kaç bütün ekmek elde ederiz? Bir bütün ekmekte dört çeyrek vardır. dört çeyrek bir bütün ekmek eder. sekiz çeyrek donattan kaç bütün donat elde ederiz? dört çeyrek donat bir bütün eder. sekiz çeyrek donat, sekizi dörde böldük, iki bütün donat eder. on iki çeyrek pizzadan kaç bütün pizza elde ederiz?
dört çeyrek pizza bir bütün eder. on iki çeyrek pizza, on ikiyi dörde böldük, üç bütün pizza eder. on altı çeyrek simitten kaç bütün simit elde ederiz? dört çeyrek bir bütün eder. on altı çeyrek, on altının içinde dört, dört defa vardır. on altı çeyrek simit, dört bütün simit eder.